Kolun acıyor mu?
Yok acımıyor da baksana morardı ya.
Bizim arabayı alabilir miyim? Bakayım. Ha, morarmış. Biraz buz koyarsın geçer.
Bir şey vardı. Sen de iyisin.
Nasıl?
Yani sabaha göre gerginliğin geçmiş, iyi gözüküyorsun.
Neden gergin olayım ki?
Değil mi? Yani bence de.
Neyse araba gelsin seni eve bırakırım, öyle biraz dinlenirsin.
Olur.
Tamam.
Hı hı.
Geldim. Hadi o zaman.
Canısı, İlter odanın kapısını kilitliyor, anahtarı alamadık. Sen ateşi oyala, biz bir şeyler düşünüyoruz.
Olmaz.
Ne?
Olmaz. Çünkü benim karnım aç da yani şimdi tekrar başım döner falan. Önce bir yemek yesek olur mu?
Olur.
Açar mısın kapıyı?
Ne?
Bitti.
Bu ne? Hı? Devam et, devam et. Tam bitmeden de çağırma.
Meryem.
Aklımı aldın, ne yapıyorsun kedi gibi sessiz sessiz evin içinde? Şişt. Hep sen Ateş'le değil miydin?
Ha yok, o işe gitti. Siz ne yaptınız? Aldınız mı zarfı?
Yok kızım, nerede alacağız zarfı ya? Adam bildiğin zebella. Alamadık.
Şş, hı.
Hayırdır, ne oldu? Senin o gözler öyle akıtan musluk gibi. Ağladın ağlayacaksın sen.
Hayır canım, bir şey yok. Hadi ben gidiyorum. Hadi ben.
Gel buraya gel. Gel. Olmuş bir şey. Ne oldu? Ateş mi bir şey söyledi? Söyle bana. Bak gider artık çökerim ha tepesine. Yemin ederim yolarım o yakışıklı saçlarını.
İşte zaten mesele de o.
Hı.
Hiçbir şey demedi. Ya hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor. O olan olay sanki hiç olmamış gibi davranıyor. Çıldıracağım.
Kuzum ama sen de fazla mı kaptırdın sanki kendini? Hı?
Hayır canım. Hayır, fazla falan kaptırmadım. Ayrıca ben zaten onun yüzünü falan görmek istemiyorum. Ben iyiyim. İyiyim ben, merak etme. Tamam hadi ben gidiyorum.
Ah ah kuzum benim, kıyamam ah. İşte yüreğine düştü ateş. Ya bir hoş oldu bu ya. Ateş. Yüreğine düştü ateş.
Tamam. Ama ağlama. Ağlama, ağlama, ağlama. İyiyim. İyisin Leyla. İyisin. Onun için değmez, tamam mı? Değmez. İyiyim. Tamam, iyiyim. Tamam iyiyim.
Ne yapıyorsunuz?
Ne mi yapıyoruz? Seni bekliyoruz.
Ama yüzlerden anlaşılacağı üzere operasyon patates olmuş galiba ya. Ben demiştim.
Var oğlum bizim de bir planımız. Bir sakin ol.
Ya hemen kabarma kabarma.
Gece uyurken alacağız aşk o.
Aynen.
Kim yapacak? Leyla.
Oo, Leyla'yı unut. Leyla olmuş Leyla. Ay yine oldu.
Ateş, içine düşmüş ateş. Leyla olmuş Leyla. Bizlere ne fayda. Ay şair çıktım ben.
İşte bu ya. Çok iyisin gerçekten.
Şeyi anlamadım ben. Leyla niye olmuyor?
E yorgun aşk o. Yoruldu kız ateşin peşinde koş koş koş. Yani bir nevi tükenmişlik sendromu gibi düşünülebilir.
İyi geçmiş olsun diyelim. Ne yapalım o zaman?
Hı.
Beni de unutun. Ben patronunuzum biliyorsunuz yani. Olmaz.
Oh be abi. Ha.
Tamam, üçümüz çöp çekeceğiz o zaman. Yani başka bir seçeneğimiz yok gibi gözüküyor.
Çekmeyelim. Bahtıma hiç güvenmiyorum.
Güven güven.
Şükür sağ ol.
Hadi Meyro.
Hadi kazan mübarek olsun Cengiz.
Ben de şans olsa zaten doğmazdım.
Doğru olan da oydu.
Değil mi?
Eyvallah abi.
Berit. Canım. Gel bakalım. Senle çişe gidelim. Hadi bakalım. Hop ablanın kucağına gelsin. Aferin sana.
Berit. Gelmiş olması lazım.
Kesin bende büyü var kesin. Biri bana bir şey yapmış ama ne?
Gayet tabii efendim.
Canım, sen Ateş abine mi bakıyorsun? Bir şey söyleyeyim mi? Bence onu boş ver. Bak biz ne güzel hallettik her şeyimizi.
Evet küçük. Aa. Benden önce başlamışsınız partiye. Aa.
Hayret. Sen böyle önden düşünüp harekete geçer miydin ya?
Biraz daha açık mı konuşsan?
Ben mi açık konuşayım çocuğun yanında? İyi geceler. Bir de soruyor ya.
Bana trip mi attı? Hadi yat. Hadi. Yat yat. Tamam. Hadi bay.
Bir dakika ya. Hayır ben niye saklanıyorum acaba? Ben bir de kabahatli gibi saklanacağım. Ateş Bey gelecek. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Ben çıkacağım. Kendim.
Ateş Bey, ben de size kahvenizi getiriyordum fakat siz uyanmışsınız.
Uyutmadılar ki. Sağ ol.
Anlıyorum.
Görsün dünyanın kaç bucak olacağını.
Bu servis de geldi.
Ateş Bey.
Efendim?
Bir şey konuşabilir miyiz?
Konuşalım.
Ya da neyse ya. Ne olacaksa olsun.
Olsun.
Bir davet. Değerli Arcalı ailesi. Bugün saat 13'te Doğancılar Ormanı'ndaki adlarına düzenlenen aile etkinliğine davetlidir. Katılım zorunludur. Konuyla ilgili bilgi almak için avukatınız Namık Kırca... Nedir bu?
Hiçbir fikrim yok efendim.
Tamam. Namık Bey'i arayacağız. Namık Bey günaydın. Bakın ben davetleri severim ama bu tarz değil. Nedir bu tam olarak?
Vahit Bey'in hazırladığı aile kurallarında bu tip aile etkinliklerinin sıklıkla düzenleneceği ve katılmak zorunda olduğunuz yazmaktaydı.
Oh, right, tamam. Tamam, kapatıyorum. Nerede şu saçma şey?
Ne nerede efendim?
Vahit'in kuralları, yasası neyse artık. Salak bir küçük şey var ya.
Ben benimkini takdim edeyim size hemen. Buyursunlar.
Cebine taşıyorsun. <sighs> Evet, nerede? Aile etkinliği. Ah, güzel. Ara ara yapılacak aile etkinliklerine katılım zorunludur. Ancak ve ancak bütün kardeşler oy birliğiyle katılmama yönünde oy verirse etkinlik iptal edilir. İşte bu. Hemen çocukları çağır.
Hay hay efendim.
Saçma sapan salak şey.
Zarfı alamadık. Ne yapacağız şimdi?
Ne bileyim ben ne yapacağız? Öf. Aha o. Vallahi de o, billahi de o.
Beni gördüğünüzde bu kadar heyecanlanacağınızı bilseydim daha önce gelirdim Meryem Hanım.
Nereden çıktı o?
Bu önemli bir şey değilmiş. Atıp kağıt çöp kutusuna atarsınız Meryem Hanım.
Atarız. Atmaz mıyız? Ben zaten hiç sevmem öyle ortada çer çöp. Titiz kadınımdır alimallah. Atarız. Ben de. Allah! Gel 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 gel. Gel. Gel Allah gel. Kurtulduk lan.
Bitti. Bitti kız, aferin.
Durum bundan ibaret. Yani oy vereceğiz. Şimdi ormana gitmek istemeyenler el kaldırsın.
Hayır, ben Tuna'yla buluşacağım.
Güzel.
Ben ortancı olarak vallahi yani orman ortamlarını sevmiyorum bilirsin. Hani...
Tamam, anladım. Sağ ol. Küçük. Harika. Küçük de hayır dedi. Müthiş. Harika. Ha, ileride sanki size sempati duyabilirim. Yani belki çok ileride. Yani belki ama söz veremiyorum. Neyse. Şimdi Umut abinizi bir arayalım. Bakalım o ne diyecek.
Ne var Ateş?
Senin sesini de duymak çok güzel Umut. Neyse direkt konuya giriyorum. Bugün bir davetimiz var. Hepimizin katılması gerekiyormuş. Bir ormanda 13'te. Var mısın yok musun?
Ay, yok, ben toplantıya katılacağım şimdi. Çok önemli bir işim var. Erteleme şansım da yok. Yani maalesef mümkün değil, katılamam.
Ne güzel. İlk defa aynı fikirdeyiz. Çok sevindim. Kapatıyorum.
Bir dakika, bir dakika. Bekle. Avukattan mı geldi bu?
Evet.
Ya ben yanlış hatırlamışım ya, işim yok. Etkinliğe katılabilirim. Geliyorum. Tamam, orada görüşürüz.
Peki. Ormana gidiyoruz.
Ama...
Aması maması yok. Amayı Umut'a söylersin. Hadi. Haydi. Hadi, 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 hadi.
Ben de gideyim çocukları hazırlayayım.
Ha, bence sen de hazırlan çünkü sen de geliyorsun.
Hı hı. Kendimi hazırlayayım.
Hani bakıcısın ya. Hadi.
Ateş Bey bendeniz.
Sen. Hadi sen yırttın. Gelmiyorsun.
Ateş Bey minnettarım. Bugün benim şahsi bakım günüm.
Neyse. Kurallar.
Hı. Aha buldum. Buldum, favorileri buldum. Şunlara bak. Cayır cayır. Ayrıca sana da çok yakışır.
Meryem, aşkım ben ne yapacağım topuklu giyip? Hı? Ormanda ayağımı mı kırayım Allah aşkına bir söyler misin? Olmaz onlar.
Aşkım ben zaten ormanda tam olarak ne yapacaksınız bir anlasam ona göre şey yapacağım da işte.
Ha ne yapacağız? Tabii sen de haklısın. Aile etkinliği mi ne öyle bir şey varmış. Artık yani Ateş Bey özellikle istedi. Şunu bir versene. Ha bir dakika. Tamam ya bu ya hem rahat da. Dur bir deneyeyim.
Ya ama aşkım birazcık da kadınlık ya. Yani azıcık da kadınlık diyorum ha. Rahat da ederim. Ne yapacaksın? Sanırsın şu olimpiyat şeysi neydi adı onun ya?
Meşale.
Meşale, olimpiyat meşalesini de elinde taşıyacaksın. Allah Allah. Anladık derdin ateşle. Her ateş de o ateş değil tatlım.
Meryem bana ateş falan deme tamam mı? Zaten sinirim tepemde. Hayır kendisi ya... Neyse tamam konuşmak istemiyorum. Konuşmayacağım. Ben onu öyle bir bitireceğim ki yani görecek o. Ha?
İnşallah aşkım inşallah. Yürü be. Yürü be kız be. Hadi bakalım.
Baksana.
Rahat da oldu.
Yok.
Eşini versene.
Yok, ver, giyme.
Meryem hadi.
Bugün ev size emanet. Çünkü ben şahsi işlerin vesilesiyle dışarıda olacağım. Bir sorun çıkarsa beni haberdar edin.
Tabii tabii efendim, siz hiç merak etmeyin. Burası bende artık. Gerekirse burası için var ya göğsümü siper ederim. Ben ve evlatlarım size feda olsun.
Abi frenle istersen biraz.
Yani dediklerinizin çok küçük bir kısmını anladım fakat bunun üzerinde durmayacağım. Benim için sorun çıkmaması kafidir. Leyla Hanım, çocuklar hazır mı?
Geliyoruz.
Ben sanki seni çok anlıyorum. Hıyara bak.
Bütün gün ateşi çekeceğiz şimdi.
Vallahi ben tüm gün ateş çekebilirim. Ama Leyla ben koşamıyorum. Bak zıplayamıyorum bile ya, görüyorsun zaten. Ya benim böyle şeylere yatkınlığım yok, anlarsın ya.
Sanki başka bir şeye yatkınlığın var da.
Ya. Şimdi teker teker sayıp rezil etmek istemiyorum. Ben de öyle düşünmüştüm. Ben gelmesem Leyla, bak az önce de güzel güzel izah ettim. Kendimi yere düşmüş bir ağacın üzerine zıplarken düşünemiyorum bile ya. Yani anlarsın ben gelmesem. İmkansız.
Biliyor musun? Ben her sabah kahvaltıdan önce tam 5 tane imkansız şey düşünüyorum. Mesela kediler konuşabilir. Konuşabilir mi? Hayır. Bir pasta yiyerek kocaman bir deve dönüşebilirsin. Sonra harikalar diyarı diye bir şey olabilir. İskambil kağıtlarıyla.
Kağıtlarıyla bir ordu kurup savaşabilirsin değil mi?
Ateş Bey bakıyorum da çok keyiflisiniz.
Öyle mi? Oradan öyle mi gözüküyorum? Gerçeği söyleyeyim sana, aslında hiç keyfim yok. Sıfırım. Hatta gerçeği eksilerdeyim.
Aa öyle mi? Oysa ki ben böyle aile etkinliklerinden çok hoşlaştığınızı zannediyordum. Öyle değil mi? Bak ne güzel, kocaman. Hep birlikte ailecek. Hadi çocuklar biz gidelim.
Gördün değil mi? Aynısını yaptı. Hadi.
İyi eğlenceler Ateş.
Ay çok şükür gittiler, bir gidemediler çünkü.
O ne öyle ya?
Abi.
Meryem odada buldu, kopyaladım. Kopya. Ben bir evi turlayayım da nasıl olsa yakında bizim olacak.
Abi sen var ya abi. Oo. O zaman ben de kendimi bu kızgın betonlardan havuzun serin sularına atmam mı? Atarım. Kurumuş toprak gibi çatladım be. Meryem bunu hak eder. Bye.
Hadi bay.
Arabayı alıp turlasam kimse bir şey diyemeyeceğine göre.